Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 19. hadisteyiz. En son işte 18'e kadar okumuştuk zaten. Onu da tabii ki yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz henüz izlemediyseniz. Evet. Ve an Zir ibn Hubeyş. Zir bin Hubeyş'ten rivayetle kâle dedi ki Eteytu Sefvan ibn Assal radıyallahu anhu. Sefvan bin Assal'ın yanına geldim. Es'eluhu ona sormak için anil meshi alel huffeyni, mestlerin üzerine mesh yapmak için ona sormaya geldim. Fekale dedi ki ma ca'e bike ya Zir. Seni getiren nedir ya Zir, ey Zir? Fekultu dedim ki ibtigâ'el ilmi, ilim talep etmek için geldim. Yani ilim talep etmek beni buraya getirtti. Fekale dedi ki innel melâikete, şüphesiz ki melekler teda'u ecnihataha, kanatlarını bırakırlar. Li talibil ilmi, ilim talip edenler için, ilim talep edenler için bırakırlar. Riden bima yatlubu, o talep ettikleri şeyden razı olduklarından dolayı, yani hoşnut olduklarından dolayı onlara kanatlarını gererler, açarlar. Fekultu dedim ki innehu kad hakke fi sadril meshu alel huffeyni. İnnehu şüphesiz ki kad hakke fi sadri, böyle göğsümü bir şey kurcaladı. Ne kurcalamış? El meshu alel huffeyni, meslere meshetmek beni ne yaptı? Böyle bir tereddüte düşürdü yani. Böyle bir nasıl söyleyelim? Kafamı kurcaladı da diyebiliriz yani buna. Ba'del gaiti vel bevl. Gait demek büyük abdest demektir. Vel bevl ise küçük abdest. Büyük ve küçük abdestten sonra meslerin üzerine meshetme durumu kafamı kurcaladı. Ve kunte emre'en min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kunte emre'en, sen biriydin, min ashabin nebi, peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından biriydin, yani birisinde diyebiliriz. Feci'tu es'eluke, sana sormaya geldim. Hel semi'tehu yezkuru fi zâlike şey'a? Hel semi'tehu, onu işittin mi? Yezkuru bahsederken, fi zâlike bu konuda, şey'en bir şey söylerken işittin mi diye soruyor. Kâle dedi, naam evet işittim. Kâne ye'muruna, bize emrediyordu. İzâ kunna sefren, biz yani ev misafirin, yani işte seferdeyken veya misafirken, en lâ nenzi'a khifâfena thâlâthete eyyâmin. 3 gün boyunca bizim o meslerimizi çıkarmamamızı emrediyordu. Ve leyâlihinne illa min cenabetin. Aynı şekilde 3 gün ve geceleriyle beraber tabii ki illa ancak çıkarırdık. Min cenabet, eğer bir cenabetlik durumu varsa o hariç diyor. Lakin min gayetin ve bevlin ve nevmin. Lakin fakat yani işte hani devam eder bu, çıkarmıyoruz anlamında. Min gayetin büyük abdest ve bevlin küçük veya ve nevmin veya uykudan dolayı herhangi bir şekilde çıkarmıyoruz. Sürekli meslerin üzerine meshetmemizi söylerdi. Fekultu dedim ki hel semi'tehu yezkuru fil heva şey'en.
Fekultu dedim ki hel semi'tehu, onu işittin mi? Yezkuru fil heva şey'en. Heva demek yani burada sevgiye dair herhangi bir şey söylediğini işittin mi diye soruyor. Kale dedi ki naam, evet, kunna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi sefer. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir seferdeydik. Febeyna nahnu indehu iz nadahu a'rabiyyun bisavtin lehu cehveri. Febeyna nahnu indehu, biz onun yanında iken, iz aniden nadahu onu çağırdı. A'rabiyyun bir Arabi, bir bedevi onu çağırdı. Bisavtin bir ses ile. Lehu cevheri, yani bir ses, tabi onun o sesin ne özelliği vardı? Böyle bir hani cehveriye biraz böyle dolu dolgun kalın ses de diyebiliriz hatta. Böyle kalın bir sesle onu çağırdı. Ya Muhammed, ey Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Feecabehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nahven min savtihi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun sesine benzer bir sesle ona cevap verdi. Ha umu dedi. Ha umu. Ha umu, bakın burada 5 numarada aşağıda baktığımızda ey huz demiş, yani al. Al anlamında söylemiş. Zaten ayette de geçer ha umukra'u kitabiye, alın işte ne diyor orada? Kitabımı okuyun diye. Ayette de geçer diğer dünyayla alakalı. Fakultu lehu, ona dedim ki veyhake ugdud min savtik fe inneke inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve kad nuhite an hâzâ. Ve ona dedim ki ne dedim? Veyhak, yazıklar olsun. Ugdud min savtik, sesini alçalt. Fe inneke inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sen peygamberimizin yanındasın. Ve kad nuhite an hâzâ, sen bundan nehyolunmuşsun. Yani yapmaman gerekiyor. Fekale dedi ki vallahi la agdud. Allah'a yemin olsun ki la agdud, ne yapmayacağım? Sesimi düşürmeyeceğim. Kâlel Arabi, Arabi dedi ki el mer'u yuhibbul kavme ve lemma yelhak bihim. El mer'u yuhibbul kavme, kavmi seven bir şahıs, ve lemma yelhak bihim, ama onlarla bitişmeyen, onların yanında olmayan kişi hakkında hani ne dersin gibi soru soruyor. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz de diyor ki el mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyame. Kıyamet günü kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyame. Kıyamet günü kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. Fema zâle yuhaddithuna hatta zekere baben minel mağribi mesiretu ardihi ev yesiru rakibu fi ardihi 40 ev 70 amen. Fema zâle yani devam ettiği anlamda yuhaddithuna bize konuşmaya hatta zekere baben ta ki bir kapı bahsedene kadar bir kapıdan minel mağribi batıdan bir kapıdan mesiretu ardihi genişliğinin yani uzun genişliğinin miktarı ev yesirur rakib ya da bir kişi yürür fi ardihi onun genişliğinde 40 ev 70 amen 40 veya 70 yıl boyunca yürür, öyle bir kapıdan bahsetti. Kâle Sufyanu ahadur ruvati. Ravilerden biri olan Süfyan şöyle dedi. Kibele Şami halakahu Allahu Teala yevme halakas semavati vel arda meftuhan littevbeti la yuğlaku hatta tatlu'a şemsu minhu. Kibele Şami halakahu Allahu Teala Yevme halakas semavati vel arda meftuhan diyor. Şam'da bir tane kapıdan bahsediyor burada Sufyan. Diyor ki Allahu Teala gökyüzünü ve yeri yarattığı gün bunu yaratmıştır, yapmıştır. Meftuhan açıktır. Littevbeti tevbeye, tevbe için açıktır. La yuğlaku hatta tatlu'a şemsu minhu. Güneş oradan doğana dek nedir? Bu kapanmayacaktır. Güneş o battığı yerden doğana dek ne olacak? Bu kapanmayacaktır diye söylüyor. Tabi Ravahu Tirmizi, Tirmizi bunu rivayet etmiştir. Ve gayruhu kâle ve Tirmizi dışındakiler de rivayet etmiş ve demiştir ki hadisun hasenun sahihun, hasen ve sahihtir diye söylemiş bunu da. Tabi burada hadisten öğrendiklerimize biraz baktığımızda tabii ki Allah Teala'nın tövbe kapısını ardına kadar açması, yani kullarına olan sonsuz merhametini, onların hani ebedi kurtuluşa ermesini istediğini gösteriyor zaten. Çünkü sürekli açıktır. Tabi yine baktığımızda aynı şekilde ilim öğrenmek ve öğretmek Allah-u Teala'yı memnun eden en değerli bir meşguliyettir. Bunu da bilmemiz lazım. Bundan dolayı zaten sahabe-i kiram ne yapmıştır? Ve tabiinler de aynı şekilde ilim tahsiline büyük önem vermişlerdir. Bir insan bilmediği bir şeyleri öğrenmeye çalışmalı ve o konuyu iyi bilen birini bulup sormalıdır. Sonrasında o konuya vakıf olması gerekiyor. Sonra meslerle alakalı da geçti tabii ki. Mesler üzerine meshetme kolaylığı da İslamiyet'in tabii ki müsamaha dini olduğunu göstermektedir. Onu da unutmayalım. O da bir ekstra bizim için bir ayrıcalık. Tabii sevgiyle alakalı da yine bahsetti. Sevginin gereği sevilen gibi olmaya çalışmak ve davranışlarında onu örnek almaktır. Çünkü dedi ki el mer'u ma'a men ahabbe. Sevdiği kişiyle beraberdir. Ondan dolayı bu durumlarda tabii sevginin gereği sevilen gibi olmaya çalışmaktır. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Evet, bir sonraki hadise geçtiğimizde 20. hadiste ve an Ebi Sa'idin Sa'd ibn Malik ibn Sinan el-Hudri radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâle kâne fî men kâne kablekum raculun katele 99 nefsen. Kâne vardı fî men kâne kablekum sizden öncekiler arasında raculun bir adam katele 99 nefsen 99 kişiyi öldürmüştü. Fesa'ale en a'lemi ehlil ardı yeryüzünde bulunan en alim kişiyi sordu, soruşturdu. Fedulle ala rahibin bir rahibe işaret edildi onun için. Bakın oradaki bire bakalım aşağıda ne söylemiş bir hakkında. Ey abid min ubadi beni İsrail, yani İsrailoğullarının kullarından biri anlamında.
İsrailoğullarından birini işaret etmişler ona. Feetahu ve onun yanına geldi. Fekale dedi ki innehu katale tis'aten ve tis'ine nefsen fehel lehu min tevbe. Bir şahıs diyor şüphesiz ki 99 kişiyi öldürmüştür. Fehellehu min tevbetin, tövbesi var mıdır? Yani tövbesi kabul olur mu gibi öyle de söyleyebiliriz. Rahip tabi ne diyor burada? Diyor ki fekale la. Hayır tabii ki. Fekatelehu ve adam onu da öldürdü. Fekemmele bihi mi'eten. Onunla beraber ne oldu? Yüzü tamamladı. Sümme se'ale an a'lemi ehlil ardı. Sonra yeryüzünün en alim kişisini sordu tekrardan. Fedulle ala raculin alimin. Alim bir adama işaret edildi. Yani bir adam, alim bir adam vardır dediler ona. Fekale dedi ki innehu katale mi'ete nefsin fehellehu min tevbe. Biri diyor 100 kişiyi öldürmüştür. Tövbesi kabul olur mu yani tövbe edebilir mi? Adam fekale dedi ki naam evet. Ve men yehulu beynehu ve beynet tevbe. Onun ve tövbe arasına kim girebilir diye söylüyor adam. İntalik ila ardi keza ve keza. İntalik git demek yani izheb gibi. İla ardi keza ve keza. Şu şu topraklara git diyor. Fe inne biha unasen, orada ne vardır? İnsanlar var. Ya'budun Allah'a, Allah'a ibadet eden insanlar var. Teala. Fe'budillaha ma'hum, onlarla beraber ne yap? Allah'a ibadet et. Ve la terci' dönme, ila ardike, kendi toprağına dönme. Fe inneha ardu su'in, orası şüphesiz ki kötü topraktır. Kötülük toprağıdır da diyebilirsiniz. Fentalaka gitti adam, hatta iza nesefet tarik, yolu yarıladığında, yolu yarılayınca etahul mevt, ölüm geldi ona. Öldü yani adam. Fahtasemet fihi, ihtaseme ihtesimu tartışmaya girmek demek. Fihi o adam hakkında melaiketur rahmeti, rahmet melaiketi, melekleri ve melaiketul azabi ve azap meleği ne yaptı? Karşılıklı bir şeye giriştiler. Bir münakaşaya giriştiler. Fekalet melaiketur rahme, rahmet meleği dedi ki Câe taiben, tövbe ederek geldi. Mukbilen bi kalbihi ilallahi teala. Mukbilen döndermişti. Kalbihi yönüyle kendini döndermişti ilallahi Allah'a. Fekalet melaiketul azab, azap melekleri de dedi ki innehu lem ya'mel hayran kattu. Asla bir yani hiçbir şekilde bir hayır işlememiş. Feetahum melekun fi sureti. Feetahum onlara geldi. Melekun bir melek geldi. Fi sureti Ademiyyin, Ademoğlu suretinde, görünüşünde biri geldi. Fecealuhu beynehum ey hakemen. Fecealuhu o adamı kıldılar. Yani insan kılığında olan meleği kıldılar. Beynehum kendi aralarında ey hakemen yani hakem kıldılar. Fekale dedi ki adam o hakemleri kıyısı ölçün. Ma beynel ardayni iki toprak arasını ölçün. Fe ila eyyetihima hangi tarafa doğru kâne edna daha yakın olursa fehuve lehu o oranındır.
Fekasu ne yaptılar? Ölçtüler. Feveceduhu ve onu buldular. Edna ilel ardilleti erade. İstediği toprağa daha yakın olarak buldular. Fekabedethu melaiketu rahmeti ve rahmet meleği onu ne yaptı? Ruhunu aldı götürdü anlamında kabede almak anlamında kullanılıyor. Muttefakun aleyh. Bu da ne yapılmıştır? Kendisine ittifak edilen hadistir. Ve fi rivayetin fi sahih, sahihte geçen rivayette fekane ilel karyeti salihati akrabe bi şibrin, bir şibir, bir ölçü birimi bu da. Bir şibir kadar iyi toprağa doğru, iyi köye doğru yakındı. Fecu'ile min ehliha ve onun ailesinden kılındı, oradan kılındı. Ve fi rivayete fi sahih, aynı şekilde yine bir rivayette geçmiş. Fevhallahu teala ila hâzihi en tebaadi. O toprağa ne yaptı? Allah vahyetti en tebaadi uzaklaşmasını ve ila hâzihi en tekarrebi, bu salih toprağa da ne yaptı? Yaklaşmasını emretti. Ve kâle dedi ki kıyîsû mâ beynehuma, ikisinin arasını ölçün. Feveceduhu ila hâzihi akrabe bi şibrin fegufire lehu, bir şibir kadar, yani yanlış değilsem o da bir karış kadar oluyor. Bir karış kadar yakın toprağa, yani iyi toprağa yakın olduğunu gördüler. Fegufire lehu ve günahları affedildi. Başka bir rivayette de ve fi rivayetin, başka bir rivayette fene'a bi sadrihi nahvaha, adam göğsünün üzerine, yani göğsüyle o yeni toprağa, yani iyilik olan toprağa doğru ne yapmış? İlerledi diye söylüyor. Bu da farklı bir tabii ki rivayet. Şimdi hadis gayet güzel bir hadis. Özellikle tövbenin ne kadar hani 100 kişi bile öldürmüş, bakın dikkat ederseniz ne yapılmış? Yine Allah onu affetmiştir. Yani burada şunu anlamamız gerekiyor. Günahım hani bağışlanmaz diye mutlaka hani ümitsiz olmamamız gerekir. Günah ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın merhameti daha büyüktür. Onu bilmemizde fayda var. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hani kendisine tövbe nasip ettiği ve iyiliğe kabiliyetli olarak yarattığı kimse büyük günahlar da işlemiş olsa bir gün gelir Allah'a yönelir, tevbe eder ve Allah da onların o şahısların günahlarını affeder. Kim olursa olsun. Tabii yine alimlerle alakalı da bir yere dikkat çekmek gerekiyor. İyi bir alim çok ibadet eden bilgisiz kişiden daha değerli ve faydalıdır. Çünkü alim onu o tarafa yönlendirmeseydi adam kötülüklere devam edecekti sürekli. Yani o işte rahip gibi olsaydı, cahil olsaydı hem dediğim gibi yani kendisinin ölümünü de hazırlamış oldu, hem de işte böyle adamın da kurtuluşa ermesine vesile olmayacaktı. Onu mutlaka unutmayalım. Yani halkın manevi önderleri mutlaka iyimser ve kurtarıcı olması gerekiyor.
Tabi burada baktığımızda şimdi hadisin sonlarına doğru şey de var. Adam işte hani başta demiş ya, git oradaki iyi kişilerle takıl, iyi kişilerle hayatını devam ettir. Kendi yerinde kalkma çünkü kötü huylu insanlar var. Buradan şunu anlıyoruz. İyi kimselerle dostluk kurmamız gerekiyor. Yani fena halleri devam ettiği sürece kötü insanlardan uzak durmamız lazım. Çünkü aksi halde kötülerin etkisinden kurtulmak mümkün değildir. Düşünsenize sürekli kötü bir ortamda bulunuyorsunuz. Ne kadar kendinizi iyiye doğru çekseniz de, ne kadar hani ben işte biraz kendime çeki düzen vereyim deseniz bile şeytan artı o kötü insanlar size daima kötülüğü söyleyecek, kötülüğü yaptırmaya çalışacak. O yüzden hani iyilerle bir arada olmaya gayret göstermeliyiz. Bu da zaten iyilerle bir arada olan kişinin aslında doğru yolda olduğunu da gösteriyor. Yani bunu da aklımızdan çıkarmamamız lazım. Evet, bir sonraki hadisimiz epey bir uzun. Onu inşallah bir sonraki dersimizde okuyalım. Bugünlük bu kadar, burada duralım inşallah. Hadislerle alakalı acele bir durumumuz yok. Yeter ki öğrenelim, onlardan bir şey kapmaya çalışalım. İnşallah sonrasında Allah'ın izniyle daha güzel olacaktır. Zaman zaman ara ara böyle birkaç hadis okuyup anlamlarına bakıp faydalanmaya çalışalım. Bugünlük bu kadar diyelim inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.